Evet arkadaşlar, template'imizi indirmeden önce yavaş yavaş proje çatısını oluşturmak istiyorum. Bizim için en önemli noktalardan bir tanesi yeni bir projeye başladığımızda sağlam bir çatı çıkarabilmek. Yol üzerinde zaten değişiklikler yapıyoruz. Refactoring oluyor, ne bileyim. Refactoring demek biliyorsunuz kodları daha etkili şekilde güncellemek, dosyaları daha etkili şekilde güncellemek. Bu tür bakımlar yol üzerinde oluyor fakat en azından neye ihtiyacımız olacağını çözebilmemiz için ben şuradan açacağım. Buradan öncelikle kaldığımız yerde düşünürsek ne demiştik arkadaşlar? Bu template'in hemen şurasında bizim yazmış olduğumuz bloklar gözükecek. Aynı zamanda bir admin dashboard'umuz olmalı. Admin sayfamız olmalı. Admin sayfasında da mesela tek bir admin olsun. Yani biz olacağımıza göre blogger, blogger ben olacağıma göre admin benim olmam lazım. Fakat istersem daha sonrasında farklı adminler ekleyebilirim sitede güncelleme yapabilmek için. Fakat niyetimiz arkadaşlar, burada bloklarımız zaten blok yazacağız, render edeceğiz. Yani bir blok durumu olacak. Bu bloğun farklı field'ları olacak. Aynı zamanda admin ne yapabilecek? İşte bu ana sayfadaki resmi, buradaki yazıyı istersek ya da buradaki About Me yazısını, buradaki resmi, ne bileyim contact'taki işte resim ve yazıyı istersek bunları güncelleyebilmesi lazım ve bunları dinamik olarak yapması lazım. Bunlar yine siteye özgü değişiklikler şeklinde duracak. Ve aynı zamanda resume, tabii ki bunu da inject ettiğimizde admin burayı da güncelleyebilmesi lazım ki burada hemen hemen birçok yeri güncelleyebilmesi lazım. Experience mesela, burayı güncelleyebilmesi lazım. Education, Skills, Interest, Awards, bunların hepsini admin güncelleyebilmesi lazım. Çünkü admin zaten bu CV'ye sahip olan kişi demek. Dolayısıyla burada birkaç tane bizim yapımız olacak. Bunları da arkadaşlar ne yapacağız? Yol üzerinden ihtiyaçlarımıza göre bakıp bakıp yapacağız. Fakat başta da temiz bir ne yapabilmek, böyle güzel bir çatı çıkarabilmek bizim aslında ne yapacak arkadaşlar? İşimizi kolaylaştıracak. Dolayısıyla ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Bizim hemen ilk projemizi oluşturmak için hemen terminale gideceğim. Şu anda ben desktop'tayım. Siz herhangi bir dosya konumunda olabilirsiniz. Ne diyeceğim? Npm init diyeceğim arkadaşlar burada. Desktop package olarak geçmekte. Tamam, sıkıntı yok. Fakat desktop'u oluşturmak istemiyorum ben. Bunu buradan kapatacağım. Şöyle ls dediğimde oluşturmasın. Buraya mkdir deyip isterseniz siz ne yapmanız gerekiyor? Masa üstüne gidip sağ tıklayıp Windows'taysanız yeni bir folder oluşturabilirsiniz. Herhangi bir yerde yeni bir folder oluşturabilirsiniz. Veya da Windows Terminal işte cmd komutu kullanabilirsiniz. Ben burada Linux komutu mkdir diyeceğim. Bu arada galiba Windows'ta da aynı şekildeydi. Tam hatırlamıyorum. Fakat burada diyeceğim ki işte my blog app diyelim ya da ben bu şekilde başlayayım. İşte blog app'im olarak gelsin. İşte bunun içerisine hemen girelim ve buraya bir npm init diyeceğim. My blog app olarak geçsin. Sıkıntı yok. Versiyon 1.1, description this is my blog App şöyle yapayım. With my current resume. Yani benim resume ile entry point index.js, app.js fark etmez. Index.js olarak olsun. Test comment, git repository, keywords yazmıyorum buralara. Author'ı mesela ben Uğurcan Çetin olarak yazacağım. Daha sonrasında yes diyeceğim ve şu anda ls dediğimde bir package.json'ım var. Şimdi bu package.json'ı biz daha önceden de bakmıştık. İçerisinde şu anda herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Zaten biz otomatik olarak ne yapıyoruz? Package.json'ı aslında güncelliyoruz. İstersek ilerleyen zamanlarda belki başlangıç scriptleri de ekleyeceğiz. Şu anda yavaş yavaş ne yapmamız lazım? Bizim folder ve file'larımızı oluşturmamız lazım. Başlangıç noktası olarak index.js'i seçtik. Dolayısıyla touch index.js diyerek bir başlangıç noktası file'ı verdim buraya. Şimdi ls dediğimde benim bu folder'ımın içerisinde index.js ve package.json var. Şu anda her şey yolunda gidiyor arkadaşlar ve ne yapmamız gerekiyor? Bizim öncelikle bir view katmanı oluşturmamız gerekiyor. View'dan kastım nedir arkadaşlar? Sitenin ön yüzünün gösterildiği, bizim kullanacağımız template'e göre değişen mekan. Ben buraya bir tane directory oluşturuyorum. Make a directory diyorum ve buna views diyorum arkadaşlar. View, benim view katmanım burada olacak. View file'larım da burada olacak. Daha sonrasında mkdir diyerek bir tane daha ben folder oluşturacağım ve buna routes diyeceğim. Routes arkadaşlar, farklı route'ları bizim böyle farklı file'lardan bir nevi kontrol edebilmemizi sağlayacak bir yapı oluşturacağım burada. Yani adminle ilgili bir istek geldiğinde arka tarafa bu admin route'u file'ı altında olsun. Ne bileyim, blogla ilgili bir istek geldiğinde bu blog route'u altında olsun şeklinde buraya böyle bir şey olması için de bir de route oluşturuyorum. Şöyle route ve aynı zamanda bir de public directory oluşturmak istiyorum. Make a dir public, pardon, şöyle public diyorum. Bu public'in içerisine gireceğim. Bu public arkadaşlar, bizim static file'larımızı tutması gerekiyor. Yani şu anda benim planım da bu şekilde. Dolayısıyla buraya mkdir deyip bir tane CSS oluşturacağım. Bir CSS folder'ım olacak. Altında ise yine bir make a directory deyip JS yazacağım ve JavaScript olacak. Aynı zamanda yine mkdir deyip buraya istersek image ya da image yazabiliriz. Şöyle image diyelim hadi. 3 tane static folder oluşturdum buraya. Yani statik olarak benim sürekli işte vermek istediğim CSS, JavaScript kodu ve image varsa resimlerimizi göstereceğim yer olacak arkadaşlar. Şimdi şuradan bir geri gelirsem ls dediğimde index.js'im, package.json'ım şu anda var. Public routes views 3 tane folder'ım oldu. Views'in içerisi boş şimdilik. Routes'ın içerisi boş. Public'in içerisinde 3 tane daha folder var. Bu folder'larımız nelerdi? CSS, image, JS.
Daha sonrasında bir de ilerleyen zamanlarda ihtiyacım olacağı için bir tane de yine make a dir deyip, make a directory deyip daha sonrasında models diyeceğiz. Models ise arkadaşlar benim ne yapacak? MongoDB ile benim bu şu anki app'im arasında bir mapping sağlayacağım zaman o modelleri oluşturmamı sağlayacak. Yani bloğun bir kendine has modeli olacak. Nedir bu model? İşte bloğun mesela bir başlığı olacak. Bir reklam cümlesi olacak. Reklam cümlesinden kastım şurada mesela ana sayfaya geldiğimizde şu kısım başlık ise hemen altında problems look falan filan yazan biraz daha küçük kısım. Mesela neyi arkadaşlar? Bir reklam cümlesi gibi. Daha sonrasında bir reklam resmi alıp buraya koymayı planlıyorum. İşte daha sonrasında date ne olacak arkadaşlar? Dinamik olacak. Dolayısıyla orası da önemli. Şeklinde bloğun kendine özgü model isim bilgileri olacak. Dolayısıyla burada models'i de oluşturduk ve final olarak şu anda index.js, models, package.json, public, routes, views şeklinde devam ediyoruz. Bu dersimizde çatıyı oluşturduk arkadaşlar. Gelecek dersimizde template'imizi indireceğiz. Daha sonrasında template'imiz içerisinde bazı ayrıştırmalar yapacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelecek derste görüşmek üzere.